Mutlu Mutfak'tan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim en çok sevdiğim kurabiye yapacağız. Ee, mısır gevrekli, dışı çikolata kaplı mısır gevrekli kurabiye olacak arkadaşlar. Öncelikle hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Kabımızın içerisine yüz yirmi beş gram oda ısısında margarin ya da tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, üç adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, üç su bardağı ben mısır nişastası kullandım arkadaşlar. Siz arzu ederseniz buğday nişastası kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Yani mısır ya da buğday hiç fark etmiyor. Koyalım üç su bardağı nişastamızı. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya da ekleyelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Krema kıvamına gelene kadar yoğuralım. Sonrasında iki su bardağı un kullanacağız arkadaşlar. Bu kurabiye çok güzel oluyor. Çayın, kahvenin yanında. Üstleri çok da bereketli. Yani bayağı kurabiye çıkıyor arkadaşlar. Çok lezzetli bir kurabiye. Mutlaka yapmanız gereken bir kurabiye tavsiye ederim arkadaşlar. Hafif böyle yoğurdum elimde ama margarinizin ya da tereyağınızın odasında olmasına dikkat edin lütfen. Böyle çok daha çabuk kıvam alacaktır hamurunuz. Ben hamurumu birazcık toparladım. Azar azar ununu ilave edeceğim. Toplamda iki su bardağı un kullanacağız arkadaşlar. Ama bu e, kullandığınız unun kalitesine göre, nişastanızın kalitesine göre bu değişebilir. Kulak memesi yumuşaklığında bir kurabiye hamuru yapacağız. Unumuzu yine de kontrolle ekleyin arkadaşlar. Sert olmasın. Kalan unumu da ilave edeceğim. Yoğurmaya devam edelim.
Hamurumuz oldu arkadaşlar. Benim iki su bardağı unum yetmedi. iki yemek kaşığı daha un koydum ama bu dediğim gibi kullanılan un kalitesine göre değişebilir. Bu kıvamda olacak. Kulak memesi yumuşaklığında olacak arkadaşlar. Şimdi küçük küçük ceviz büyüklüğünde parçalar kopartalım. Elimizin içerisine yuvarlayalım. Bu şekilde yapalım çünkü hem üzerlerine çikolatalı sos gelecek hem gevrek gelecek. Daha çok büyüyecekler. Bu kurabiyeyi yapıp pişirdikten sonra arkadaşlar e, saklama kaplarına doldurup kaldırabilirsiniz. E, misafiriniz geldiğinde ya da çıkarmak istediğinizde. Çünkü çok çıkıyor bu kurabiyeden. E, üzerine çikolata sosla, gevrekle bulayıp tüketebilirsiniz. Ama e, bu kurabiye halinde yapmaya özen gösterin. Eğer çikolatasıyla, gevreğiyle yaparsanız şayet e, bu sefer bayat dolaba koyduğunuzda nasıl olur inanın bilmiyorum. Ben hiç öyle yapmadım. Kurabiyelerimizi bu şekil küçük küçük ceviz büyüklüğüne yaparak devam edelim. Kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Toplamda otuz altı adet benim kurabiyem çıktı. Bunu siz daha çok ya da az da yapabilirsiniz. Çoğaltıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben üzerlerine kaplayacağım için gerek görmedim. Bu kadar, bu boyutlar yeterli. Bu şekilde yaptığınızda tam bir tepside pişirebileceğiniz kurabiyeleriniz olacak. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş yüz seksen derecelik fırında sadece altları kızarana kadar, pembeleşene kadar pişireceğiz arkadaşlar. Sonrasında soslarıyla buluşturacağız. Şimdi kurabiyelerimizi fırınımıza gönderelim. Kurabiyelerimiz pişerken arkadaşlar ben bu şekil e, mısır gevreği kullandım. Herhangi bir marka olabilir. İsterseniz bir poşetin içerisine koyup bir merdaneyle de kırabilirsiniz. Ya da benim gibi bu şekilde rondoyla da çekebilirsiniz arkadaşlar. Böyle hafif, çok fazla kırmadan, ufalamadan hafif böyle rondoda çekeceğim arkadaşlar. Ben rondodan birazcık geçirdim arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Siz eğer isterseniz biraz daha kalın yapabilirsiniz. Daha da ince de yapabilirsiniz. Ama bu boyut bence bu kurabiye için yeterli. Kurabiyelerimiz pişerken gevreğimizi hazırladık. üç tepeleme yemek kaşığı erittiğim kahvaltılık sürülebilir çikolatanın içerisine, daha doğrusu benmari usulü ısıttım çikolatamızı. Yarım çay bardağından iki parmak fazla sıvı yağ da ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Sosumuzu hazırlayalım arkadaşlar.
Kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Üzerleri beyaz, altları hafif pembeleşti. Bu şekilde yapacağız kurabiyelerimizi. Kurabiyelerimizi alalım. Çikolatalı sosumuza batıralım. Şu hafiften çikolatasını süzdürelim. Ve gevreğimizin üzerine koyalım. Üzerlerini gevrek, gevreğimizle güzelce kaplayalım. Gevreğe batırmış olduğumuz kurabiyelerimizi servis tabağımıza alalım. Diğer kurabiyelerimize de yine aynı şekilde önce çikolata sosa batıralım. Burada kurabiyelerimizin ilk sıcağı çıkmış olacak arkadaşlar. Şöyle hafiften süzdürelim. Tekrar gevreğimizin üzerine koyalım. Üzerini gevreğimizle kaplayalım. Kurabiyelerimizi servis tabağımıza alalım. Kurabiyelerimiz bitene kadar bu işleme devam edelim. Kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Ben birazını böyle e, mısır gevreğiyle kapladım. Size e, fikir amaçlı birazını da böyle Hindistan ceviziyle kapladım arkadaşlar. Şu an için kurabiyelerimiz hazır. Buzdolabına göndereceğim. bir iki saat bekleteceğim ki güzel böyle çikolatası iyice çeksin, donsun. Ondan sonra servis yapacağız. E, daha önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar, sosuna ve gevreğine bulamadan bir kabın içerisinde e, difrizinizde uzun süre saklayabileceğiniz bir kurabiye. İstediğiniz zaman ya da bir misafiriniz geldiği zaman çıkartıp sos ve gevreği ya da Hindistan cevizine bulayıp e, ikram edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben kurabiyelerimi dolaba göndereceğim. bir iki saat e, bekleteceğim dolapta. Sonrasında sunumuyla geleceğiz. Mısır gevrekli kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Ben birkaçını çikolataya batırıp üzerine Hindistan cevizine de batırdım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Ben birkaçının üzerine e, çikolata sosu batırıp Hindistan cevizine de batırdım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ağzı dağılan çok bereketli bir kurabiye arkadaşlar. Yine mutlaka yapmanız gereken bir tarif. Umarım sizler de yapar, sizler de denersiniz bu tarifi. Videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.